Al canım, iç şunu. Ne oldu, anlatacak mısın? Aziz amcayı aramamı ister misin?
Sakın. Hiçbirini görmek istemiyorum.
Evde bir şey olmuş belli.
Artık o evde yaşayamam ben.
Ne olduğunu sormalı mıyım peki?
Aziz Türel bir katil. Üstelik ortağını öldürmüş. Görünürde aşk uğruna.
Ömer suçsuzdu. Ömer'i baban öldürdü kızım. Baban her kötülüğü yapabilecek bir adam.
Ne yapacaksın peki? Yani burada istediğin kadar kalabilirsin biliyorsun. Kendi evin gibi.
Biliyorum. Teşekkür ederim. Ama sanırım en iyisi buralardan biraz uzaklaşmak olacak.
E New York'a niye gitmiyorsun? Hem sana da değişiklik olur. Kendini toparlarsın biraz.
Olabilir. Daha belki en iyisi bu olur.
E bak ben seninle çalışmaktan dolayı çok mutluyum. Gerçekten yani hiç ayrılmak istemem. Ama belli ki yolunda gitmeyen bir şeyler var. O psikopat hayatına girdiğinden beri bambaşka biri oldun. Git biraz kafanı toparla, kendine gel. Buradaki işleri ben hallederim, sen hiç merak etme. Gerekirse bir süre erteleriz çekimleri, ne olacak?
İsterlerse iptal etsinler, hiç umurumda değil Ecem.
E tamam, daha ne o zaman? Hadi neyse tamam, konuşuruz bunları sonra. Sen kalk bir elini yüzünü yıka. Hadi canım. Hadi canım. Hadi gel. Efendim?
Bayan merhabalar, Maraşlı ben.
Biliyorum numaran kayıtlı. Ne oldu, niye aradın bu saatte?
Mahur Hanım merak ettim de.
Mahur Hanım hiç iyi değil Maraşlı. Ne oluyor böyle? Nesi var Mahur'un?
Yaşamaması gereken durumlar yaşandı. Birkaç hoş olmayan durum.
Kim o, Maraşlı mı?
Evet.
Ver. Ver, ver.
Ne istiyorsun?
Ben sizi merak ettim Mahur Hanım.
Kimsenin beni merak etmesini istemiyorum, tamam mı? Özellikle de senin beni merak etmeni hiç istemiyorum. Kovuldum Maraşlı. Hem hayatımdan hem de işinden, anladın mı?
Ömer suçsuzdu. Onun arabasına uyuşturucuyu koyansa babandı. Ve bu kötülüğü, bu planı sadece benimle evlenebilmek için yapmış. Yıllar sonra, yıllar sonra bana bunu itiraf etti. İçimde, içimde ona zerre sevgi olmadığını, olmayacağını anladığında bunu bana itiraf etti. Ömer'i baban öldürdü kızım.
Mahur? Ay ne oldu, ben mi korkuttum?
Yoktur.
Tamam tamam boş ver, hadi gel. Gel gel. Ay, elini kesersin. Bırak hadi bırak. Yarın temizleriz gel. Gel şöyle. Ay canım benim ya, ne oldu sana böyle?
Kabus gördüm de etkisinden çıkamadım bir türlü. Ya Ecem, çok pardon, sana da çok dert oldum ben.
Ay Mahur saçmalama, olur mu öyle şey? Bir tane bardak kırdın diye mi öyle söylüyorsun? Aşk olsun ya.
Hayır canım. İşte geldim. Öyle yanımda mutsuzluğumu da getirdim. Kötü hissediyorum.
Ay hayır. Sen benim bir tanecik arkadaşımsın ya. Senin mutluluğun da mutsuzluğun da bana yük olmaz. Hadi yat dinlen biraz.
Uykum kaldı.
Ay ninni söyleyeyim diyeceğim ama sesim de çok kötü.
Söylesen hayır demezdim ama.
Yerim seni, gel buraya. Hmm, güzelim benim.
Mahur, hadi uyan canım.
Günaydın.
Günaydın. Kahve?
Süper olur vallahi.
Nasıl hissediyorsun kendini bu sabah?
Çok fenayım, başım çatlıyor.
İlaç vermemi ister misin?
Yok canım, sağ ol. Ama keşke dün geceyi unutturacak bir ilaç olsa. Ne olurdu yani sabah uyandığımda her şey rüya olsaydı ki.
Ay keşke ya. Keşke hayat hepimiz için o kadar kolay olsa.
Bunu bana destek olmak için mi söylüyorsun şu an?
Hayır tabii ki. Sana kendini iyi hissettirebilmek için yapacağım tek şey kocaman sarılmak.
Sarılsana.
Gel buraya. Hmm, canım benim. Ne yaptın? Neye karar verdin peki?
Bilmem. Gitmek bir çözüm mü sence?
Yani ailenle ne yaşadım bilmiyorum ama belli ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Seni en son annenin ölümünde bu kadar kötü görmüştüm.
Sorma. Delirmek üzereyim.
Ben de tekrardan hastalanmandan korkuyorum. Bak canım, senin çok güzel bir kariyerin var. New York zaten yaşadığın, bildiğin bir yer. Git biraz kafanı dinle, sorunlarından uzaklaş.
Mesafeler gerçekleri değiştirmiyor ama.
Evet haklısın ama en azından gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalmayacaksın. Ya da şöyle düşün, onlarla yüzleşmeye hazır mısın?
New York'tan geldiğimde çok mutluydum biliyor musun? Burada yeni bir hayatım olacağı için çok heyecanlıydım. Geldiğimden beri sürekli kocaman bir kavganın içinde gibi hissediyorum. Ve işin kötüsü de ne biliyor musun? Sürekli yumruk yiyen taraf benim. Sanki buraya sadece yenilmek için gelmiş gibiyim. Keşke hiç gelmeseydim. Tamam, sen bilet işini halledebilir misin? Ben de gidip eve eşyalarımı toplasam olur mu?
Olur tabii, ben hallederim hepsini. İstiyorsan ben de alabilirim eşyalarını.
Yok. Yok, benim almam daha doğru olur.
İyi ol lütfen.